Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey Hazine Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben buralara merdiven döşedim. Beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Bu balta da kırılmak üzere. Yeni bir tane balta yaptım. Haberine görüşürüz. Bir de burada kömür olduğunu fark ettim. Bakın burada. Kömür. Taş da var. Taşı suyun altından alabiliriz. Allah. Yakında doğru düzgün bir tane çıkış yaparız. Merdiven koyarız.
Gece de öksürüyordun.
Aman öksürmem sanki.
Sesin de değişti.
Ama sesimin değişmesi bir şey mi gösteriyor?
Maalesef gösteriyor Orhan.
Ne?
Hasta olduğunu.
Videodayım şu an. Videoma karışma sen. Balta kırıldı. Şu ağacı bir kıralım. Şunları da kıralım. <gasps> Suyun altında adeta demir bulduk. Hemen. Yok. Allah, ne oldu? Burada da demir var. Ah. Yemek. O neydi? İçinden ne çıktı? Yemek. Koyun.
Koş. Hı. Aa, burada mağara varmış. <gasps> Yuh. Siz de gördünüz mü gördüğümü? Oh. Rahatım abi ben bu seride. Hatta çok güzel.
Niye ki?
Abi bir sürü baştan ikinci bölümden şey iki tane birkaç bin tane demir buldum. Bir tane mağarada iki tane işte birkaç tane mağarada bir bir tane suda, bir tane daha suda. İnanabiliyor musun? Hemen taş kazma yapmam gerek. Ah, ilk bölümlerden şeyim var. Ha, bir de şunu da şeye dönüştüreyim. Çıkkıdı çıkkık çıkkıdık çıkkık çıkkıdı çıkıdık çıkkıdı çıkıdık. İlk önce suyun altındakileri alalım. <gasps> Bunun altında da varmış. Zenginiz. Demir zenginiyiz. <gasps> Deli gibi şeyimiz var abi. Deli gibi. Neyimiz var? Demirimiz var. Deli gibi neyimiz var? Demirimiz var. Yuh! Bu kadar çabuk demir çıkacağını hiç akıl etmemiştim. Bu kadar çabuk demir mi çıkar? Zenginiz. Demir zenginiz. Bir de madendekileri alırsak bayağı bir şeyimiz olur. Şimdi gidip dur, üzerimde kaç tane demir var? Beş. Bayılacağım.
Şimdi madene girelim.
Ben şöyle oturabilir miyim? Telefonumun şarjı bitti de.
Tamam. Anne, annemin çok kıymetli telefonu.
Ben de yapayım.
Evet. <gasps> Demir zenginiz.
Arkadaşlar, ben onun annesiyim.
Aynen, o benim annem.
Çok tatlı, onu aşırı seviyorum.
Anne lütfen bir susar mısın? Videodayım da. Şu an seviniyorum. Hatta sevinçli değilim. Çok ama çok sevinçliyim. Çünkü eh, Minecraft'ın en başından vallahi demir buldum.
Elmas da buldum.
Elmasım da var.
Ay pardon.
Çıkkıdı çıkıdık fırın yapmak için şuradan biraz taş alayım. Çıkkıdı çıkık çıkıdık çıkık çık. Elmasım da var bir de. Ah. <gasps> Burada da demir var. Kömür var. Kömür alayım. Vallahi zenginim. Hem kömür zenginiyim, hem altın zenginiyim, hem elmas zengin olduğum söylenemez ama demir zenginiyim. Oho! YouTuber'lar <laughs> vallahi demiri bulmak için uğraşıyor. Ben ikinci bölümden buluyorum. X P'miz de var demir kömür sayesinde. Oh! Mis mis. Bu bölüm çok şanslıyız. Çıkıdı çıkık çıkıdık çıkık. Bunun arkasında da mı var? Hı, alayım. Kaç tane olmuş bakalım taşımız. on üç, tamam, on üç yeter. Kır gitsin. Parkur yapasım geldi ama hiç zahmet etmeden çıktım. Al, vallahi arkadaşlar çok şanslı bir insanım ben. E bizim şey neredeydi? Evi mi kaybettik? Şu mu?
Hı, o ne? Allah, akşam da oluyor. Ev nerede? Arkadaşlar evi bulup geliyorum. Arkadaşlar evi iki saattir arıyorum. Buldum. Allah. Düştüm. Hop. Parkur. Ya. Bana oturacak yer kalmamış. Neyse ben de şuraya.
Annemin rahatsız olduğu koltukta otur ya da annemin ayağına.
Hemen direkt ben şuradan fırın yapayım. Ocak yapamıyor muyum? He. Ocak. Seni koy, seni koy. Tamam, oluyor bunlar. Şimdi bir de koyun avladım bir tane. Da. Hop. İskelet ölmüş. Bir de şurada creeper patladı öl- öldürmeye çalışırken. Dokunayım. Allah. Çok sıcak. Evet dur. Okeydir. Şimdi sandığa bir şeyler boşaltalım. Bizim köylü için bir yer yapmam gerek.
Bahar o köylü haritacı olacak değil mi?
Evet. Üzerime haritacı masası koymuşsun. Köylü mü kullanacak, ben mi kullanacağım? Tamam. Yemek var üzerimde. O bak. Bu kalsın. Sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya. Tamam.
Şimdi şuraya bizim köylü için bir yer hazırlayalım. Yok. Şurayı kır. Buraya okçuluk masasını koyacağız. Sen şöyle. Okçuluk masası buraya. Küçük bir yer hazırlayalım işte. Allah, kendim girdim. Ben köylü müyüm ki? Kendim giriyorum. Emirlerimi alayım. Orayı da taşla kaplayalım ya. Allah. Burada kemerlerimiz var da neyse. Allah. Suya şey öleceğim diye korktum. İyi ki bu kadarcık yüksekten ölmüyoruz. Allah. Köylüyü yanlışlıkla dışarı bıraktım. İçeri bırakmaya çalışırken yanlışlıkla dışarı bıraktım. Arkadaşlar biz bu köylüyü içeri sokup geliyoruz. Videoyu durdur bakayım. Arkadaşlar köylüyü soktuk bir tane eve. Aynen. Ev yapıp soktuk. Bizim evde şurada. Uuu, fidan. Almış mıyım? Almışım. Durun. Fidan ekeyim. Fidan ekme günü. Ekmek günü olsaymış daha iyiymiş. Ekmek günü. Şimdi gidiyorum evime. Hemen gideyim. Ee, bu sefer beni kandıramayacaksın. Ee, arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın ve bay bay.